Merhabalar. Bugün sizlere BlueStacks'in güncelleme sorununu nasıl çözeceğimizi göstereceğim. Ee, şunun gibi hatalar alıyorsanız BlueStacks'i açtığınız zaman bir zorunlu güncelleme mevcut diyor. Ee, bunu güncellemek ister misiniz diyor. Güncellemezseniz BlueStacks'i açmıyor. Güncellediğiniz zaman da belli bir güncelleme sonrasında ve belli bir indirmeden sonra güncellemeyi yapmıyor. Ee, şimdi bunun için şöyle yapmamız gerekiyor. Ee, sağ tıklıyoruz BlueStacks uygulamasının üstüne. Dosya konumunu aç diyoruz. Dosya konumunu açtığımız zaman H D Upgrader diye bir şey var. Bu sürekli güncelleme isteği gönderiyor. Yani biz güncellesek dahi BlueStacks en son güncel durumunda olsa dahi H D Upgrader sürekli bir güncelleme olduğunu gösteriyor ve aynı dosyaları tekrar indirdiği zaman tekrar bir güncelleme yapmıyor. Bu da bizim kotamıza zarar veriyor. E, bunun için tek yapmamız gereken, e, H D Upgrader'ı silmek. Bu H D Upgrade'ı sildikten sonra BlueStacks sorunsuz bir şekilde açılacaktır. Teşekkürler.